Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor.
Önemli değil, iş yerinde bir şeye canım sıkıldı.
Yılmaz şuraya bak. Odalar ne kadar geniş. Üstelik hepsi güneş alıyor.
Şurasını yatak odası yapalım mı? Gel. He?
Tamam. Buraya tak, buraya da gardırop koyarız. <laughs> Gel salona da bakalım. Buraya yemek masasını koyarız. Koltuk takımını da şöyle karşıya koyarız.
Ya bence koltuk takımını şöyle koyalım mı? Yemek masasını şöyle koyalım. Mutfağa daha yakın olsun.
Ama yemek masası şöyle ortada olsa daha iyi olmaz mı?
Yani olur da... Tamam, neyi nereye istersen koy. Bu evin sultanı sensin, gel. Bu odaya da bir masa atarız. Ben de ders çalışırım. Ne diyorsun?
Şimdilik bir de divan koyarız. Nalan gelir kalır belki. Salih de gelir.
Şimdilik ha? Sonra ne düşünüyorsun bu oda için?
Aman Yılmaz ya.
E hadi söyle, senin ağzından duymak istiyorum hadi.
Sonra da çocuk odası yaparız.
Divan orada fazla kalmayacak bence, ne diyorsun?
Evet kalmasın. Bir an önce çocuklarımız olsun.
Çocuklarımız mı? Bir sürü çocuk. <laughs> Sen beni delirtecek misin?
Ya Yılmaz çok güzel bir ev burası. Lütfen kaçırmayalım.
Tamam tamam gel. Abi biz evi beğendik. Bir de koşulları konuşalım.
Aylık kirası 400 milyon. Ev sahibi 6 aylık peşinat, 2 aylık da depozito istiyor.
Yapma abi ya, o kadar istiyor mu?
Ev sahibiyle konuşup peşinatta biraz indirim yaptırabilirim. Belki ama sizin de biraz fedakarlık yapmanız gerekecek. Böyle temiz, masrafsız bir ev bulmak çok zor. Mahalle temiz. Evin kirası da uygun. Koşullarınızı biraz zorlasanız... Mesela bir yerlerden borç falan bulamaz mısınız?
Bana bir iki gün müsaade et de düşüneyim.
Tamam, bir iki gün olur. Ama evin geleni gideni çok. Haberiniz olsun.
Bu arada para meselesinden nişanlıma bahsetmeyin, olur mu?
<laughs> Merak etmeyin.
Eyvallah.
Ne dedi?
Ev sahibiyle konuşacakmış bizim işi. Biraz indirim yaptırabilirmiş.
Konuştuktan hemen sonra bizi ararsınız değil mi?
Hiç merak etmeyin hanımefendi. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler. Bu evi kaçırmayalım Yılmaz. Para konusunu hiç merak etme çünkü yakında terfi ediyorum. Telefonda söylediğim iyi haber buydu. Filiz Hanım bana satış elemanı olarak iş teklif etti. Tabii önce eğitim alacağım, staj yapacağım ve mağazada çalışmaya başlayacağım. Şimdi aldığımdan da daha fazla para alacağım. Yani ev sahibi indirim yapmasa da tutalım. Hem birazcık sıkışırız o kadar.
Ev kirasını sen düşünme, ben hallederim. Hem sen evlendikten sonra çalışmayacaktın. Hani öyle konuşmuştuk. Hani para biriktirip sana çiçekçi dükkanı açacaktık. Sen bu işlere kafanı yorma. Para işini ben hallederim. Ha bu arada annemle konuştum. Yarın akşam geliyoruz. Hayırlı bir iş için.
İnanmazsın vallahi, öyle kullanışlı, öyle güzel ki. 3. kat. Kocaman bir salonu var. 3 tane de odası. Mutfaktaki tezgah mermer, dolaplarda böyle ta tavana kadar.
Yeter abla ya, anladık. Yarın sabahın köründe sınavım var, uyu artık.
Balkonu bile var. Hı.
Yılmaz abi, Ahmet abi seni çağırıyor.
Eyvallah, sağ ol. Hadi görüşürüz.
Şunları da bir sayalım, tamam mı?
Beni çağırmışsın Ahmet abi.
Otur şöyle biraz. Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu var.
Buyurun Filiz Hanım.
İyi akşamlar.
Yağmurda ne yapıyorsun abi sen bununla?
Yağmurluk giyiyorum Ali, ne yapacaksın?
Zor iş be. Ama zevkli herhalde.
Ben seviyorum kardeşim.
Çeksene şunu kardeşim, yolu kapatıyor.
Ne oluyor babacığım, ne oluyor?
Böyle gelişi güzel konmaz ki bu yolun ortasına.
Abi uzatma. Çek motoru. Filiz Hanım'ın arabası ya.
Bu Filiz Hanım'ın arabası mı? Geçen gün Elif'i getiren herif de bu değil mi?
Evet.
Tamam babacığım, hemen çekiyorum. Bir saniye çekiyorum.
Hemen çekeriz, bir saniye. Allah!
Ne yaptın kardeşim? Nasıl kullanıyorsun sen bu motoru ya?
Bana manevra yapacak yer bıraktın mı ki? Bütün yolu kaplamışsın.
Kaç para bu far, haberin var mı?
Dua et motora bir şey olmadı. Yoksa var ya senin çıranı yakmıştım biliyor musun?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle be adam? Şu külüstürle bu araba bir mi? Üstelik hem suçlusun hem de güçlü.
Ya Nusret abi bir yolunu buluruz. Yılmaz arkadaşımızdır. He?
Ne yolunu bulacağız ya? Göz göre göre çarptı adam arabaya. Kardeşim senin dikiz aynan yok mu? Bilmiyorsan da kullanma.
Sen mi öğreteceksin bana motor kullanmayı ha? Sen mi öğreteceksin?
Ya abi, abi.
Akşam akşam bela mısın sen ya?
Nusret abi,
Kavga
Kavga mı istiyorsun
abi.
istiyorum.
akşam akşam, Allah Allah!
Ne yapacaksın?
Ya
Dövecek misin?
Allah Allah!
abi, abicim ya Yılmaz abi.
Dövecek misin? Ya git işine Allah'ını seversen ya.
Nusret Bey, Nusret Bey tamam. Uzatmayın, sigorta halleder. Acelem var, gidelim.
Ne yaptın oğlum sen ya? Gittin küt diye çarptın arabaya. Adamın da bir suçu yoktu gerçekten.
Motorumu çekmemi istiyorsa adam gibi söyleyecek.
Oho.
Şımarık herif, terbiyesiz.
Geliyor bizimkiler.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
İyidir vallahi, ne olsun.
Yakında düğün varmış.
Öyle.
Ay uzatma artık. Bugün heyheyler üstünde.
Gidelim mi?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Biliyor musun? Kurs başladı bugün. Yarından itibaren tam gün başlıyorum. Koskocaman bir salonda yapıyoruz bunu. Sahnede bir de perde var. Herhalde orada film falan gösterecekler. Ay. Yerlere kilimler serdim, dolapları yerleştirdim. <laughs> Perdeleri bile astım. Sonunda istediğimiz gibi bir ev bulduk. Annem dedi ki kapalı çarşıda bir kumaşçı varmış. Ucuz ama güzel kumaşlar satıyormuş. Belki perde işini oradan hallederiz. Ne dersin? Ne oldu? Çok sessizsin. Ters bir şey mi var? Yoksa evle mi ilgili?
Galiba o evi tutamayacağız. Bugün işten çıkarıldım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.